İddialara göre bu buldozer herhangi bir kiralama yapılmadan, herhangi bir ücret ödenmeden bu buldozer burada yaklaşık 1,5 aydır çalışıyor. Evet, gördüğünüz bu arazide dere boyundaki bütün ağaçlar da yerle bir edilmiş durumda. Evet, şöyle gösterelim. Evet, görüyorsunuz buradaki dere boyu bütün ağaçlar bu buldozer tarafından yerle bir edilmiş durumda. Evet, buradan yetkililere sormak istiyoruz. Bu iddialar doğru mudur? Ya da bu buldozer kiralandıysa neden bu dere yatağında gizleniyor? Gene iddialara göre bu buldozer günlük 600 litre mazot yakıyor. Bu mazotun parası kimler tarafından karşılanıyor? Aynı zamanda gene iddialara göre bunun operatörü dışarıdan kiralanıyor. Bu sorulara yetkili merciden, belediye başkanlığından bir cevap bekliyor halk. Keban Belediyesi'nin buldozeri 1,5 aydan fazladır görmüş olduğunuz bu dere tepe, evet, dere tepeyi düzeltiyor. Hala görmüş olduğunuz buldozer iş bittikten sonra, gene iddialara göre iş bittikten sonra bu görmüş olduğunuz dere yatağında kimsenin dikkatini çekmesin diye bu dere yatağında gizleniyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Binlerce metrekare alan bu buldozer tarafından düzeltilmiş durumda. Çok büyük bir alan düzeltilmiş durumda. Gene iddialara göre belediye başkanının yakınları tarafından hazine arazisi kiralanmış ve bu kiralanan arazi bu buldozer tarafından düzeltiliyor. Yaklaşık 1,5 aydan fazladır bu buldozer bu arazileri, bu dağları, bu tepeleri yontuyor. Buradan tekrar yetkililere seslenmek istiyoruz. Bu buldozer kiralandıysa hangi şartlarla kiralanmıştır? Yakıtı, operatörün ücreti, yakıtın ve makinanın bakımı, onarımı kim tarafından karşılanıyor?